Merhaba arkadaşlar. Bugün size çikolatalı pasta hazırlayacağım. Bu e, rulo pastamın keki. Aslında ben bu keki uzun zamandır kullanıyorum. Gerçekten hani rulo pasta olarak da denerseniz başarılı bir kek olduğunu göreceksiniz. Deneyebilirsiniz. E, onun, onun kekini kullanıp farklı bir şekilde bir çikolatalı pasta hazırlayacağım. Rulo pasta hazırlamayacağım. Şimdi bunun için lazım olan e, şeyler e, şu ölçü fincanım bu. Kahve fincanı olarak dört kahve fincanı şekerim var. dört kahve fincanı un, üç yumurta, iki kaşık kabartma tozu ve bir fincanda sütüm var. Bunların hepsini karıştırıp dümdüz tepsiye yağlı kağıdın üzerine döküp o şekilde sekiz dokuz dakika pişiriyoruz fırında. Daha fazla pişirmiyoruz çünkü bu sefer katılaşıp dönmüyor kekimiz, rulo olmuyor. O yüzden onu bekleyeceğiz. sekiz dokuz dakikada alacağız keki. Ondan sonra tekrar işlemlere devam edeceğiz. Şimdi başlıyorum. Evet, şu anda şekerimi ve yumurtalarımı ekledim. Koydum kabıma. Şimdi çalıştırmaya başlıyoruz. İlk önce bunları biraz çırpıyoruz. Ondan sonra kuru malzemeleri tekrar ekleyeceğiz. Evet, şimdi e, hamurumuzu bakın böyle yağlı kağıda döktük. Şimdi yüz seksen derecede böyle dediğim gibi sekiz dokuz dakikada hemen pişirip alacağız. Daha böyle beyazken, pembeleşmeden. Çünkü rulo olması kolay olsun diye. Evet, fırına giriyor. Evet, biraz fazlaca unuttum. Ama şu anda güzel, yani yumuşaklığı falan hemen kıvrılabilir. Hazır ki. Evet, şimdi bu şekilde uzunlamasına rulo yaptım. Çünkü böyle keseceğim keki. Bakın hiç çıkartmadım başka kağıdın üzerine vesaire. Şimdi hemen bunu böyle yapıp üzerine bezle örtüyoruz. Birazcık böyle bekliyor. Bir krema hazırlıyorum. Süt, nişasta, un ve pirinç unu kullanıyorum. Ben daha lezzet veriyor kremalara. Pirinç unu kullanıyorum. Onunla beraber şöyle bir e, krema hazırladım içine sürmeye. Şimdi bunun içine çikolata atacağım ve çikolatalı bir krema olacak. Şu anda çikolata attım. Bir kaşık da Nutella ekliyorum içine ve sosu hazırlıyorum. Kremayı pardon.
Evet, şimdi süslemek için böyle çikolatasını da akıttık böyle kenarlarından falan. Gerçekten çok basit ve güzel bir pasta oldu. İsterseniz böyle, e, gofretler, çikolatalar vesaire böyle üstüne koyup şöyle evde ne varsa. Ay, yutkundum. Çok güzel <laughs> oldu. Kendi yaptığını kendi beğeniyor. Evet. İsterseniz böyle üç beşte çocuklar bayılıyor biliyorsunuz.
Evet, bunlarla böyle süsleyebilirsiniz. Daha fazla da koyabilirsiniz. İşte rulo pasta tabii batmış biraz tezgahım. Evet, bu şekilde gayet hoş, güzel oldu. Ee, dediğim gibi e, keki de çok yumuşak. Gerçekten çok yumuşak. Yani böyle puf puf diyebileceğiniz bir kekten oluyor. Siz de mutlaka deneyin. Şiddetle tavsiye ediyorum. Lütfen beğene basıp beğenmenizi de rica ediyorum. Afiyet olsun.